Herkese merhaba. Bugün özellikle kadın sağlığını temelden etkileyen ancak çoğu zaman gözden kaçan beslenme gerçeklerini konuşacağız. Sürekli yorgunluk, demir eksikliği, ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan kemik sorunları. Bunlar kader mi yoksa önlenebilir beslenme hatalarının bir sonucu mu? Bu hayati konuyu aydınlatması için tecrübeli diyetisyen Saniye Anne bizlerle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aslı. Kadın bedeni hayatının farklı evrelerinde çok özel beslenme ihtiyaçları olan hassas bir denge üzerine kuruludur. Bu dengeyi anlamak pek çok sorunu daha başlamadan önlemek demektir. O zaman en yaygın şikayetle başlayalım Saniye annem. Demir eksikliği ve kansızlık. Pek çok kadın ıspanak gibi yeşil sebzeler yiyerek bu sorunu çözdüğünü düşünüyor. Buradaki en büyük yanılgı nedir? En büyük yanılgı tüm demir kaynaklarının eşit olduğunu sanmaktır. Bitkisel kaynaklardaki demir, non-heme demir, vücut tarafından emilimi daha zor olan bir formdadır. Bana gelen genç bir kadın kansızlık için her gün kocaman bir tabak ıspanak salatası yiyor ama değerleri bir türlü yükselmiyordu. Sorun ıspanakta değil, onu tek başına yemesindeydi. Bitkisel demirin vücutta kullanılabilmesi için bir anahtara ihtiyacı vardır. O anahtar da C vitaminidir. Ona sadece o koca salatanın üzerine bir tam limonu sıkmasını söylediğimde iki ay sonraki kan tahlillerinde inanılmaz bir fark gördük. C vitamini anahtarı, bu inanılmaz bir bilgi. Peki ya ikinci büyük konu kemik sağlığı? Kalsiyum için süt ve süt ürünleri tüketiyoruz. Bu yeterli mi? Yaşlandığımızda kemik erimesinden korunmak için yaptığımız en büyük hata nedir? En büyük hata kalsiyumu tek başına bir kurtarıcı olarak görmektir. Şöyle düşünün, kalsiyum kemik duvarını örecek tuğladır. Ama o tuğlayı inşaat alanına taşıyacak bir kamyona, D vitaminine ve tuğlaları doğru yere yani kemiğe yerleştirecek bir ustaya ihtiyacınız vardır. Siz sadece kalsiyum alıp yeterli D vitamini almazsanız o tuğlalar inşaat alanına hiç ulaşamaz. Daha da kötüsü D vitamini ile kalsiyumu alsanız bile K iki vitamininiz eksikse o tuğlalar kemiklere değil damarlarınıza veya böbreklerinize yerleşebilir. Yani kalsiyum, D vitamini ve K iki vitamini ayrılmaz bir üçlü. Peki bu usta ve kamyonu nereden bulacağız? Kamyonumuz yani D vitamini için en iyi kaynak güneştir. Ama eksikliği çok yaygın olduğu için mutlaka kan seviyelerine bakılıp gerekirse takviye alınmalıdır. Ustamız yani K iki vitamini ise fermente gıdalarda ve lahana, ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. Özellikle ev yapımı yoğurt ve turşu gibi fermente ürünler bu konuda harikadır.
Bu üçlüyü bir arada düşünmeden kemik sağlığını korumak mümkün değil. Harika. Özetle demir için C vitamini anahtarını, kemik sağlığı içinse kalsiyum D K iki üçlüsünü asla unutmuyoruz. Bu paha biçilmez bilgiler için çok teşekkürler Saniye Anne. Rica ederim. Unutmayın, bedeninizin ihtiyaçlarını anladığınızda sağlığınızın kaptanı siz olursunuz. Bu videodaki bilgilerin kendi sağlığınıza daha bilinçli yaklaşmanıza yardımcı olduğunu düşünüyorsanız, beğenerek ve hayatınızdaki diğer kadınlarla paylaşarak onlara da destek olabilirsiniz. Sizin bu konularda yaşadığınız deneyimler var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilime dayalı, güvenilir kadın sağlığı bilgileri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.